Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray'ın kültürel zenginliğini gelecek nesillere aktaracak, geçmişi bugünlere taşıyan bir eser olarak inşa edilen Selçuklu Külliyesi'nde çalışmaların son aşamaya geldiğini bildirdi. Belediye Başkanı Dinçer, Selçuklu döneminden ilham alınarak tasarlanan projenin ana temasının şehrin kültürel dokusunu koruma ve yaşatma üzerine odaklandığını da vurguladı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in projeleri arasında yer alan ve yapımı son aşamaya gelen Selçuklu Külliyesi, Selçuklu motifleriyle modern mimariyi buluşturarak bir eser olarak hayata geçiyor. Külliye, özgün mimarisiyle dikkat çekerken kütüphanesi, taziye evi ve dinlenme evleriyle Aksaraylılara uzun yıllar hizmet sunacak. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Selçuklu Külliyesi projesine ilişkin yaptığı açıklamada, bu projeyle şehrimizin kimliğine ve geçmişine derin bir saygıyla yaklaşıyoruz. Selçuklu Külliyemiz, Selçuklu döneminin mimari, estetik sanatının en güzel yansıması olacak. Proje tamamlandığında şehrimizin simgeleri arasında yer alacak. Şehrimizin kimliğini ortaya çıkaracak bu eser sadece mimari bir yapı değil, aynı zamanda kültürel bir miras olacak. Hemşehrilerimize de uzun yıllar hizmet verecek dedi. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in vizyon projeleri arasında bulunan proje, şehrin tarihi ve kültürel zenginliklerini koruma ve gelecek kuşaklara aktarma vizyonuyla hayata geçiriliyor. Yeraltı otoparkının yer aldığı proje tamamlandığında külliye işlevsellik kazanacak, isteyen her vatandaş külliyeden faydalanabilecek.